Sabah gözlerinizi açtığınızda ilk iş olarak bir diş sarımsak yutmayı hiç düşündünüz mü? Kulağa alışılmadık gelebilir ama binlerce yıldır insanlar bu küçük beyaz şifayı sadece yemeklere lezzet katmak için değil, sağlıklarını korumak ve güçlendirmek için de kullanıyor. Peki, her sabah aç karnına bir diş sarımsak yediğinizde vücudunuzda neler olur? Bilim ne diyor? Sarımsak yemek ne zaman faydalı, ne zaman zararlı olabilir? İşte bu videoda sarımsağın bize sunduğu faydaları inceliyoruz. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi konuyu anlatmaya başlıyorum. Tarihin en eski şifa kaynaklarından biri olan sarımsak, Antik Mısır'dan Yunanistan'a, Çin'den Anadolu'ya kadar birçok medeniyetin sağlık reçetelerinde yer almıştır. Hipokrat, sarımsağı hastalıkları tedavi etmekte kullanmış, Çinli hekimler onu yaşamı uzatan bir gıda olarak tanımlamıştır. Ancak bugünün farkı, elimizde artık bilimsel verilerin olması. Artık sarımsağın etkilerini laboratuvarlarda, klinik çalışmalarda ölçebiliyoruz ve karşılaştığımız sonuçlar gerçekten de şaşırtıcı. Sarımsağın gücü, içerdiği allisin adlı maddeden geliyor. Allisin, sarımsağın ezildiğinde veya çiğnendiğinde ortaya çıkan sülfürlü bir bileşendir. Bu madde antibakteriyel, antiviral, antifungal ve antioksidan özellikler taşıyor. Ancak allisin oldukça hassastır. Çünkü pişirildiğinde ya da bekletildiğinde çabuk bozuluyor. Bu yüzden sarımsağın çiğ ve taze tüketilmesi çok daha etkili kabul ediliyor. Bilimsel araştırmalar, sarımsağın başta kalp sağlığı olmak üzere birçok alanda olumlu etkiler gösterdiğini ortaya koyuyor. Örneğin 2016'da yapılan bir meta-analiz, düzenli sarımsak tüketiminin kan basıncını düşürdüğünü ve kötü kolesterolü azaltabildiğini gösteriyor. Ayrıca sarımsak, damarların sertleşmesini engelleyerek ateroskleroz riskini düşürüyor. Bu da kalp krizi ve felç riskini azaltmak anlamına geliyor. Bağışıklık sistemi üzerindeki etkileri ise başlı başına bir konu. Sarımsak, vücudu enfeksiyonlara karşı savunmada önemli bir rol oynuyor. Özellikle kış aylarında soğuk algınlığına karşı doğal bir koruma sağladığına dair birçok çalışma var. 2001 yılında yapılan ve 146 kişiyle yürütülen bir araştırmada sarımsak takviyesi alan grubun almayanlara göre grip benzeri hastalıklara %63 daha az yakalandığı görüldü. Ayrıca hastalık süresi de %70 oranında kısaldı. Sarımsak aynı zamanda vücutta oksidatif stresi azaltan güçlü antioksidanlar içeriyor. Bu da yaşlanma sürecini yavaşlatıyor ve Alzheimer gibi nörolojik hastalıklara karşı koruyucu etki sağlayabiliyor.
2020 yılında yayımlanan bir çalışma, sarımsak ekstraktının beyin hücrelerinde iltihaplanmayı azalttığını ve hafızayı desteklediğini göstermiştir. Ancak sarımsağın tüm bu faydalarını elde etmek için nasıl tükettiğiniz büyük önem taşıyor. Sabah aç karnına çiğ olarak bir diş sarımsak yutmak, geleneksel tıpta sıkça önerilen bir yöntemdir. Bu uygulamanın savunucuları, sarımsağın sindirim sistemiyle doğrudan temas ettiğinde toksinleri temizlediğini, metabolizmayı hızlandırdığını ve gün boyu bağışıklığı güçlendirdiğini savunuyor. Bazı uzmanlar ise çiğnemeden yutmanın allisinin aktifleşmesini engelleyebileceğini belirtiyor. Dolayısıyla sarımsağı ezip 10 dakika beklettikten sonra tüketmek, allisin üretimini artırmak için daha doğru bir yöntem olabilir. Peki ya kimler dikkat etmeli? Her doğal ürün gibi sarımsağın da herkes için uygun olmadığını unutmamak gerekir. Özellikle mide hassasiyeti olanlar, reflü ya da gastrit gibi sorunları bulunanlar sarımsağı dikkatli kullanmalı. Ayrıca kan sulandırıcı ilaç kullananlar için sarımsak risk oluşturabilir çünkü sarımsak da doğal bir antikoagülandır. Ameliyat öncesi dönemde tüketilmesi ise doktorlar tarafından genellikle önerilmez. Aynı şekilde emziren annelerde sarımsağın anne sütüyle geçen tadı nedeniyle bebekte huzursuzluk oluşturabileceği belirtilmiştir. Sarımsağın kokusu da bir başka konudur. Çiğ tüketildiğinde nefes ve ter kokusuna neden olabilir. Bu durumu hafifletmek için maydanoz ya da yoğurt gibi doğal nötralize edicilerden yararlanabilirsiniz. Ayrıca sarımsağı balla karıştırarak tüketmek hem tadını yumuşatır hem de mideyi daha az rahatsız eder. Peki, sarımsağı ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar günde 1-2 diş çiğ sarımsağın yeterli olduğunu belirtiyor. Fazlası mideyi tahriş edebilir veya bağırsak florasını bozabilir. Her şeyde olduğu gibi burada da denge önemlidir. Sarımsağın kanserle mücadelede de destekleyici rolü olabileceğine dair bulgular artıyor. Özellikle mide, kolon ve prostat kanseri riskini düşürmeye yardımcı olabileceği yönünde çalışmalar var. Bunun nedeni sarımsağın hem serbest radikallerle savaşan bileşenler içermesi hem de hücre bölünmesini düzenleyici etkileri olmasıdır. Bu bilgileri verdikten sonra akıllara şu soru geliyor. Sarımsak sadece fiziksel sağlığımıza değil, ruh halimize de etki edebilir mi? Sarımsağın içerdiği antioksidanlar ve antiinflamatuar bileşenler, beyin hücrelerini koruyarak stres düzeyini düşürmeye ve ruh halini dengelemeye yardımcı olabilir. Bazı çalışmalarda sarımsak takviyelerinin anksiyete belirtilerini hafifletmede olumlu etkiler sağladığı gözlemlenmiştir. Görülüyor ki binlerce yıllık şifa geleneği ile modern bilim arasında kurulan köprü, sarımsağın sadece bir besin değil, aynı zamanda beden ve zihin dengesine katkı sunan bir doğa armağanı olduğunu gösteriyor.
Bu bilgileri verdikten sonra şimdi gelelim sarımsağın mutfaktaki yeri ve doğru kullanımı konusuna. Sarımsak, binlerce yıldır hem şifa kaynağı hem de mutfakların gizli kahramanı. Ama onun mutfakta nasıl kullanıldığı, sağladığı faydayı doğrudan etkiler. Sarımsağın içindeki en güçlü bileşik olan allisin sadece sarımsak ezildiğinde ortaya çıkar. Ancak bu bileşik yüksek ısıyla kolayca yok olur. Bu yüzden sarımsağı ezdikten sonra birkaç dakika bekleyip öyle pişirmek, içindeki faydayı korumanın en basit yoludur. Közlenmiş sarımsak, kokusu az, tadı yumuşak bir alternatiftir. Fırında hafif zeytinyağıyla yavaşça pişirildiğinde hem sindirimi kolaylaşır hem de aroması derinleşir. Haşlamak ise allisin kaybına yol açabilir. Ama sarımsağın suyunu da değerlendiriyorsanız bu yöntem işe yarar. Yemeklerde erken katmak tüm lezzeti yemeğe yayar. Sona doğru eklemekse keskin aromayı öne çıkarır. Ve çiğ sarımsak, yoğurtlu mezelerde, zeytinyağlılarda veya salatalarda kullanıldığında hem en güçlü halindedir hem de en doğal. Son yıllarda öne çıkan kara sarımsak, fermente edilmiş haliyle tatlımsı bir lezzet sunar ve antioksidan gücüyle dikkat çeker. Sarımsak sadece bir tat değil, bilinçli kullanıldığında sağlıkla birleşen bir mutfak ustalığıdır. Sözün özü, her sabah bir diş sarımsak yutmak, doğru şekilde uygulandığında ve sağlık durumunuza uygunsa, bedeninizi içten dışa koruyan doğal bir kalkan olabilir. Ancak sarımsak tek başına bir kurtarıcı değil, sağlıklı yaşamın destekleyici bir parçasıdır. Kendi başına hastalıkları tedavi etmez ama sağlıklı yaşam tarzının güçlü bir parçası olabilir. Sarımsağı tüketme kararınızı, kendi sağlık durumunuzu ve varsa kullandığınız ilaçları dikkate alarak vermelisiniz. Doğanın bize sunduğu bu küçük ama güçlü armağanı doğru kullanmak, büyük farklara neden olabilir. Peki siz, yarın sabah bir diş sarımsak yutmaya cesaret eder